Evet arkadaşlar, herkese merhaba diyoruz. Bacanak'la bugün akşam suyu yapacağız. Yine yollardayız, yine balıktayız. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Çok büyük balıklar hedefliyoruz her zamanki gibi. Küçükleri salıp büyükleri alacağız. Yine yollardayız. Hadi bize rastgele. Evet bacı. Evet arkadaşlar, Zeytineli'nden şimdi yola çıktık. Sağ taraftaki limandan sağ taraftaki kafeslere doğru gidiyoruz. Bakalım bizi ne bekliyor. Bugün güzel balık yapmayı hedefliyoruz. Bacanak'la beraber yem alarak sülnez ve mamun aldık. Bakalım göreceğiz neler bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, balığımızı çekiyoruz. Ufak bir şey geliyor. Bakalım. Genelde gopez çıkıyor dipten. Neymiş? Allah'ım yarabbim.
İsparoz mu? Eşkıyalar oldular ya.
Bazen uğraşıp böyle bir şey de.
Dipten geldi değil mi?
Dipten. Evet arkadaşlar, çekerken alamadık videoya. Telefon açasıya kadar çünkü çekmemiz lazımdı. Kaçabilir. Evet, güzel bir çupra gördüğünüz gibi. Evet, bizim olsun. Temiz olsun. Biraz ağzı kanadı. Boğuştuk. Hadi yavrum.
Devamı gelsin.
Hadi budu. Atlayacak mı? Biraz zorluyor ama. Evet. Kopez'den başladık. Kopez'den devam ediyoruz. Arada çupralar. Güzel.
İki sefer oldu. Yem.
Ne Kopez?
Bas.
Yine Kopez. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi yem olarak sünez ve mamun kullanıyoruz. İğne 4 numara mercan iğnesi. Gördüğünüz gibi. En alta sünnes takıyoruz. Şöyle iğnenin ucu gözükmeyecek şekilde bir sünnes, bir mamun.
Şöyle mamunun kuyruktan takıyoruz. Kafası iğnenin ucuna gelecek şekilde takıyoruz bu şekilde. Sonra tekrarında bu arada iğnemiz 4 iğneli. 2 tane sülnes, 2 tane mamun takıyoruz arkadaşlar. Yani balıklara bayağı bir salata yapıyoruz. Artık hangisini alırsa. Ve en sonunda dibe doğru salıyoruz arkadaşlar. Evet. Bacanak aldım dedi.
Bu herhalde bir
Bugün güzel gidiyoruz.
yukarı
Evet, çok güzel balık geliyor arkadaşlar. Daha hala ayna vermedi. Baco nasıl hissediyorsun?
Vallahi acayip kafa atıyor, yukarı yüzüyor.
Hadi bakalım. Bugün balık kıracağız demek he?
Son 10 metre.
Verdim ayna.
Son 5 metre.
Yapıştır lan baco. Of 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 of. Canavar arkadaşlar. Evet, çupralar çupralar.
Hasan yok ya bugün.
Evet. Canavar baco.
Maşallah, o maşallah.
Bakalım şuna.
Hava.
Ey yavrum benim be. Çırpın çırpın. Sen bizimsin. Burada da gopezlerimiz. Helal sana baco. Evet, burada da.
Şeye gelmiş herhalde.
Devam. Şu an bir yukarı bir aşağı gidiyor. Allah, bu da karagöz herhalde. Seninkinin arkadaşını aldık bacı.
Çift gelir onlar zaten.
Hadi yavrum ayna ver. Şu an neymiş bu bacı?
Mamuna geldi.
He, çit.
Ispat.
Evet. Çift kopezmiş arkadaşlar.
Kopes.
İki tane olduğu için bu kadar ağır gelmiş. Olsun, kopez olsun.
Bizim olsun.
Bizim olsun. Ağır olsun. Evet arkadaşlar, ça ça ça. Bunlar bizim oltaya. Yine bir gopezle baş başayız galiba arkadaşlar. Olsun, arada karagöz çupra aldık. Şu an mercan hedefliyoruz ama gopezler bizi bıraksa
Mercan daha yayılıma çıkmadı.
her yer bu deri başlardan dolu. Görüyorsunuz. Gopezler güzel yağlanmış. Evet arkadaşlar, ben çekiyorum, balık yukarı çekiyor. Ben çekiyorum, balık. Yani bu kadar meraklı balık görmedim tekneye çıkacak.
Merak ediyor.
Herhalde tekneyi merak ediyor. Şimdi alacağız, görecek tekneyi. Sonra livara atacağız. Oradan delikten bakacak artık diğer balıklara. Vallahi biz söyledik ama anlamıyorlar yani. Neymiş? Gopez. Herhalde arkadaş yukarıdaysa belki onun için gelmiştir. Evet arkadaşlar, karşılıklı arıyoruz bacakla.
Var. Da Kopes herhalde bacım.
Oo, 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 karagöz.
Kara gözlü çingene.
Karagöz.
Dur bakayım ben de.
Evet arkadaşlar, karagöz. Öyle fena değil yani. Süper. Geliyor mu?
Durmuyor.
Güzel. Evet arkadaşlar, karagözler fena. Evet, şöyle bakarsanız arkamda bacanak da asılıyor. Evet baco. Helal sana be.
Geziyor kopes. Yağlı bir kopes.
Oo fena. Helal lan baco. Kırdın gene balığı baco bugün.
Evet.
Hadi bakalım.
Olacağım.
Baco da sırt sırta verdik. Alıyoruz. Basıyor.
Yüzünden kaçmış.
Oo, oo, uzun bir tane gopez. Job gibi arkadaşlar bunlar. Job. Evet. Bir mercanımız eksikti. Sonunda baco mercanı da aldı. Gopezdir diye çekerken çekmedik. Balığı alırken ama şu an bir görüntü alalım dedik. Teknenin ilk mercanı. Rast gelsin baco. Yapıştırdın gene. Evet. Bu saatten sonra balıklar korksun arkadaşlar bizden. Bacakla sırt sırta verdik. Çekiyoruz. Allah. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor. Baksanız yine gopezler ama olsun. Heyecanı yeter arkadaşlar balığın. Balığın iyisi kötüsü olmaz. Evde çoluk çocuk aç. Gopez olsun, bizim olsun. Ver coşkuyu. Balığın içine düştük. Güzel güzel tatlı tatlı geliyor. Evet, yine bir karagöz.
Oo, boşal.
Karagöz başladı. İşte arkadaşlar karagöz bakın. Tabak karagöz. Baco, bunlar senle yazın saldık hep karagözleri.
Evet, büyümüşler.
Onlar büyümüş. Bize teşekküre geliyorlar.
Martılar bugün aç kaldı. Küçük balık yok.
Teşekküre geliyorlar. Arkadaşlar salın, büyük alın. Kofana gibi gopez çekiyoruz. İkişer ikişer arkadaşlar bekliyoruz, ikinciyi alıyoruz. O kadar bol balık. Ama biz şımarmıyoruz değil mi hocam?
Hayır. Şımarırsak olmaz.
Deniz ne kadar verirse o kadar arkadaşlar.
Nasip.
Evet, işte bu. Arkadaşlar tabak karagöz ve arkadaşı. O ne lan bacı?
Şey.
Baco. Nasıl olacak bu işler?
Maşallah al. Al.
Yok be, çok küçük bir şey geliyor. Kamera açmış bu.
Baco balık balık nereye kadar?
Balık balık. Balık balık.
Ana. Annesini arayan bir karagöz.
Allah.
Yavrum benim. İnşallah aileni bulursun. Hadi git. Evet. Çekiyoruz. Çekiyoruz. Yine bir muhtemelen Gopez geliyor. Gelsin bakalım. Bu ne?
Karagöz.
Karagözmüş. Evet. Ey gidi karagözüm benim. Tabaklar, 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 karagözler. Baco da çekiyor.
Yukarı yüzüyor.
Oo. Kalite, kalite.
Ağırlaştı. Herhalde birader. Ya karagöz ya çupra var.
Evet, bacanak
Arada bir tırtıklıyor.
balığı tartıyor şu anda. Tahmin etmeye çalışıyor ne olduğunu. Şu an muhtemelen karagözmüş.
Aa.
Heh, Gopez geldi. Tam karagöz derken Gopez geldi.
Gopez.
Biraz tarttı, yanlışlık oldu.
Özür dileriz.
<laughs> Olsun olsun. Evet. Baco burnu oturdu. Burun vurdu geldi. Arda arda çekiyor. Helal sana Baco.
Rezil olmayalım bir de küçük bir şey çıkarsın.
Olsun, balık olsun da.
Balık var canım kesin de. Allah ağırlaştı. Bazen ağırlaşıyor.
Evet, yüzüyor. Vay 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 vay. Gopez'in kralı geldi Baco.
Harbiden büyümüş lan bacım.
Büyümüş ya. Anlamadım.
Olabilir. Yukarı doğru geliyor.
Yok be. Çok hafif bir şey de.
Yukarı yüzüyordur.
Yok yok.
Seni yormamak için.
Küçük. Şu an bıraktı mesela kendini ya. Yukarı doğru geliyor. Pes et.
Kocaman bir
En küçüğünden Gopez arkadaşlar.
Gopez.
Kola içireyim sana kola. Evet, açtık kamerayı. Büyük dedi Baco.
Oo baco.
Oo. Baco'nun küçük dedi arkadaşlar. Gözüküyor mu sen bunu, görüyor musun?
Evet.
Canavar. Lay lay lom, lay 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 lay.
Ay. Bunlar sürüyle gezermiş bacı.
Evet, aldık dedik yine. Bacanakla karşı çekiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Yapıştırdı. Yapıştırdı. Balık geziyor.
Yukarı yüzüyor ya.
Gel güzelim gel. Tekneye gel. Vay!
Karagöz mü?
Yok. Neydi bunun adı, unuttum. Her çeşit balık var.
Allah Allah, ne lan o?
Şeydi ya.
Isparoz da değil.
Değil değil ya. Bu başka bir şeydi de.
Geliyor mu?
Geliyor ya. Çok güzel. Karagöz gibi.
Oo.
Bana burada yüzemez ki. Evet. Bacanak aldım dedi. Balıkla cebelleşiyor.
Son 15 metre.
Evet. Oo baco.
Hadi bakayım bacım.
Onam onam onam. İnşallah kaçmaz baco.
Aman kaçırma. Aman.
Evet, bacoyu çekerken biz de bir şey aldık. Baco çok iyi geliyor ha.
Oo baco nereden yakalamış bak karagöz.
Oha.
<laughs>
Baco çupra bu. Böyle bir şey yok baco.
Çok mu vuruyor?
Acayip vuruyor.
İyi.
Oh.
O maşallah, tamam tamam arkadaş.
Ey yavrum. Çupra olsun bizim olsun arkadaşlar. Ocakla sırsa verdiğimizde balık varsa o teknede. Alırız. Evet.
Onun yanında bunun mektubu okunmaz. Bunu atıyorum.
Güzeller içinden ben seni seçtim. Kalbini sana ben sana verdim.
Oo baco harbiden.
Hayvan. Hayvan terli beyler, hayvan. Balık çekiyor biz çekiyoruz.
Karagöz de olabilir.
Balık çekiyor biz çekiyoruz.
Karagöz de olabilir.
Ne lan bu? Oo, Gopez. Abi Gopez abi. Gopez'in abisi. Ve ufak bir şey.
Aynen.
Hele bir güzel ki 10 yaşına girince gonca güldür henüz açılır. 12 de güzelliğin çağıdır.
Birbirimizi mi çekiyoruz? Hani?
Anla balık hoca.
Saldı. Vay anasını.
Neyse ki durumu kurtardım.
Evet. O muydu lan yoksa bana? Kaçtı mı?
Vallahi aynı öteki bu gibi ağır geliyordu.
Benimki de kaçtı vallahi.
Video çekeceğim diye. Video çekeceğiz diye bazen büyük balıkları kaçırıyoruz arkadaşlar. O yüzden bazen anam.
Geldi mi yok?
Vallahi aynısı geri geldi herhalde. Bu sefer boşluk vermeyeceğim.
Bu sefer boşluk yok. Bu balık bu tekneye girecek bu sefer.
Ben de çupra.
Az önce kaçırdığımızı geri aldık.
Benimkinde yediler.
Bu ne lan? Oo, mercan.
Erkek.
Erkek mercanla arkadaşı isparoz. Evet. Sonunda ben de mercan aldım hocam. Demek az önce kaçan mercanmış. Bu çöp. Çek baco çek.
Yes.
Yok mu balık?
Aldı derken sen yemi aldı dedim ben lan.
Ha, ben de balığı aldım sandım.
Yok ya. Yemi aldı yemi.
Dur durak bilmez bu gönül. Evet, günün en küçük balığı. Günün en küçük balığı bu arkadaşlar.
Evet,
Çok ısparoz. Şanslı ki bizim gibi insanlara denk geldi. Biz bunu öpüp ailesini bulmasına yardımcı oluyoruz. Tabii eğer geliyor, geliyor. Teknemize yeni bir balık geliyor. Oo, yine bakalım.
ölmeyi unutmuş.
Tıkıdık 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 tık tık tıkıdık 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 tık tık. Güzel.
Yem aldı.
Her çeşit bizde.
Harbiden ha, çok değişik balık yakaladım.
Uf. Çekiyor arkadaşlar. Bacanak boş, çekmez hiçbir zaman.
Yardımcı oluyor bana, yukarı yukarı geliyor.
Oo baco çift çift mi?
Çift çift. Büyük gözüküyor boş ver. Biri bizim, biri denizin. Bu martının. Bak şimdi martı. Coşmuyor oğlum.
Evet.
Bunu da tasmalamış ya.
Baco balıkları ayıklarken, çift çift çektiği balıkları ayıklarken ben de yandan yandan alıyorum arkadaşlar. Boş durmuyoruz. Hava kararıyor, biz yakalıyoruz. Bugün bizim günümüz.
Haydar inna inna. Senin ne işin var burada arkadaş ya?
Aslında hoca bir tane takipçiler için orospu kiralayacak. Küçük benimki ya. Ağırlaştı. Bir yukarı çıkıyor, bir aşağı iniyor.
Bacı! Akşam pazarı.
Can pazarı var denizde.
<laughs> Biz kaçacağız diye balıklar çok korkuyor. Aç kalacaklar diye bu akşam aç kalacaklar diye yeme saldırıyorlar. Biz de onları tekneye alıyoruz. Ana!
Ana kardeş kardeş kardeş.
Gopezler.
Kardeş kardeş.
Tüh.
Kardeş kardeş olsun kardeş. O, dur dur dur. Yemi bile yeme.
Ne lan?
Yukarı mı yüzüyor?
Yukarı gidiyor şu an bayağı. Geliyor gibi.
Çupra olabilir.
Ama hiç ağır değil.
Geldikçe ağırlaşır.
Ama balık yok mu acaba?
Benimkini yediler.
Hala ağırlaşmadı bacım.
O zaman yok. Salmıştır. Var var var.
Şu an dönüyor ama.
Oo.
Oo, neydi bu?
Benim balıktan. Uskumru.
Yok lan.
Neydi o be?
İstavrit.
İstavrit.
Ay canım benim, canım benim. Sizi ben pek çok, pek çok severim.
Ali Bey. Dolu dolu çamaşır çok var. Ha? La birader 4 liradan başlıyor 10 liraya kadar var ya. Hüseyin balıktayım, hadi yarın uğrarsın. Tamam, denizin ortasındayım, belki de Yunan'a bağladın kamına, bilmiyorsun. Hadi.
Evet, bir mercan daha.
Ha? <laughs> Tamam, hadi görüşürüz.
Mercan olsun, bizim olsun. Mercan gelmeye başladı bacım. Evet. Uzun bir aradan sonra tekrar herhalde Gopez geliyor. Ya da İzmarit mi geliyor acaba? İzmarit mi, İstavrit mi? Ama balık adlarını bilmiyoruz.
İstavrittir.
Ne geldi?
Oo.
Aa, karagöz. Tabaklardan karagöz gelmiş. İyi akşamlar demek için gelmiş arkadaşlar. Oh. Saldırın, saldırın. Karagözler saldırın. Gönlümün efendisi mi geliyor bacı?
İnşallah.
Gel bakalım gel. Bizim tekneye gel. Sen de gel. Ne lan böyle aşağı doğru asılıyor.
Sen yukarı çıkıyorsun, aşağı mı geliyorsun?
Harbiden ha. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Baksana arkadaş. Ne yapmış bunlar?
İstavrit mi o?
Aynen. Bayağı birbirleriyle kavga etmişler. Mercan'la istavrit. Ben yukarı çıkacağım, ben yukarı çıkacağım diyor. Ulan hepinize yer var burada arkadaş. Ne istiyorsunuz yani?
Kafa.
Ne yaptın sen baco? Şovlar devam ediyor.
Hala vuruyor lan. Oh.
Oy oy oy.
Gel bakayım, gel bakayım.
Evet.
Gel bakayım, nesin bakayım, gel bakayım. Hadi bir ayna, hadi bir ayna.
Akşam suyu mu? Olsun, olsun. Ispar olmuş.
Gel Martı gel.
<laughs> Çok iyi misin be oğlum be? Akşam suyum be. Yapıştırdı yine balık. Tekneyi döndürüyor tekneyi. Yunus'tan biraz küçük. Balinadan biraz büyük.
O kadar da sallama bacım.
<laughs> Evet arkadaşlar, güzel balık geliyor. Böyle geldiği zaman heyecanlı oluyor. İnsanın keyfi yerine geliyor. Yani amacımıza ulaşıyoruz. Oo, akşam pazarı zincir yaptık.
Üçledin mi?
Bir mercan, iki tane gopez. 3. Şov yapıyoruz, şov bacı. Ne oldu böyle? Salkım olmuşlar bacı.
Maşallah.
Salkım salkım gözlerin, yapıştır beni zülfüden.
Kapatma.
Evet, videoyu kapatma dedi bacı. Ben de varım bu yarışta dedi. İşte geliyor dedi. Hadi lan baco, yapıştır baco. Akşam pazarı arkadaşlar. Ne aldık aldık. Geliyor, geliyor. Baco'nun balığı geliyor.
Hala vuruyor lan. Uy maşallah.
Oo, Karagöz'ün kralı çektim baco.
Tava tava.
Ey yavrum, o ne lan çupra gibi.
Tava. Hasancığım sana gelsin.
Eyvah eyvah. Rekabet çok büyük. Baco helal lan sana. Ne lan bu kara şey? Karagöz çupra gibi.
Dönmeyi unutmuş. <laughs>
<laughs> Balık beni al diye yalvarıyor. Ben izleyicilere video çekmeye çalışıyorum. Karanta balık yemi görüyor mu acaba? Şöyle bir kokuya mı geliyor? Balık asılıyor, ben asılıyorum. Balık asılıyor, ben asılıyorum. Bakalım ne olacak? Bu savaşı kim kazanacak?
Evet. Akşam mercanı. Şu anda net göremiyorsunuz ama mercan yakaladık. Hava kararınca mercanlar piyasa çıktı bacı. Baksana.
Gece kuşu demek.
Ey yavrum. Canlı divara girmek istemiyor bacı.
Kurnaz balık.
Gördüğünüz gibi görüntü şahane. Biz bacanak da burada. Bacı.
Nöbetçi. Nöbetçi balıkçı.
Evet, bugün hasılatı. Biraz da burada. Biraz da burada. Evet arkadaşlar, günün sonunda eve geldik. Gördüğünüz gibi balıklarımız bunlar. Bacanakla beraber gene bugün şov yaptık. Balıklar şahane. Çupra, mercan, gopez, istavrit, karagözler, yine çupralar. Bugün her çeşit balığı aldık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bacanakla yine balıklara devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Çok güzel videolar çekeceğiz size.